Kardeşler, gizlilik, yani sahip olduğumuz nimetleri gizlememiz hayatımızda nail olacağımız bereketler açısından çok önemli bir şeydir. Yani bugün sosyal medya ortamıyla maalesef insanlar sahip oldukları nimetleri gösterme yarışına düşmüşler. Yani benim şu tabak takımım var, ben bir ev aldım, ben bugün bir araba aldım, bugün bizim bir çocuğumuz oldu gibi Allah Teala'nın bize bahşettiği nimetleri çok kolay şekilde insanlara olan var olmayan var demeden göstermek istiyoruz. Bu tabi nefsimizden gelen bir istek ama bunu dizginlememiz lazım muhterem Müslümanlar. Çünkü nazar denen bir şey var. Peygamber aleyhissalatü vesselam nazarın ne kadar tehlikeli olduğunu anlatırken buyurur ki: İnnen nazara, muhakkak ki nazar, leyudhilur raculel kabra vel cemelel kıdra. Adamı kabre sokar, deveyi kazana sokar. Bu nebevi bir hadis-i şerif. Peygamber aleyhissalatü vesselamın bize öğretmiş olduğu bir husus, bunu küçümsemeyelim. Nazar diye bir şey var. Ondan sonra bu tarz şeyler paylaşılıyor. Kişilerin başına büyük musibetler geliyor, sıkıntılar geliyor. Sonra anlıyoruz belki nazar oldu veya başka bir şey oldu ama bunu başımıza gelmeden önce tedbirini almamız lazım. Onun için Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurur ki: İsta'inu ala kadai havaicikum bil kitman. İhtiyaçlarınızı görme hususunda gizlilikle yardım talep ediniz. Yani bir ev alacaksın, kimseye söyleme. Araba alacaksın, kimseyle paylaşma. Çocuğun olacak, gizlemende fayda var. Çünkü olan var, olmayan var. Haset eden var, nazarı kuvvetli olan var. Veya sana farklı şekilde kötülük isabet ettirmek isteyecek olan insanlar var. İsmet Garibullah Hazretlerinin buyurduğu gibi sığın sen şerlerinden Hakka derhal. Sen hemen o gibi insanların şerlerinden Hakka sığın, virtlerini oku. Kefa billah, Allah yeter, sakın sen olma dellal. Ona buna bir şeyler anlatmaya çalışıp olayı yayma. Allah'a sığın, işlerinde nail olduğun nimetlerde gizli kalmaya, onları gizli tutmaya dikkat et. Rabbim muvaffakiyetini sana ihsan edecektir.